Ey sevgili, desem ki uzaktan seviyorum seni. Lakin biliyorum sana giden yollar kapalı. Ve ben sana mecburum, bilemiyorsun. Oysa hasretinden prangalar eskittim. Yine de terketmedi sevdan beni. Şaşırdım kaldım işte. Kimi sevsem sensin. Seni anmakla artıyorum. Bir bozuk saatti yüreğim, hep sende dururdu. Ve gözlerin düşerdi aklıma. Oysa gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu. Ağlardım. Peki ağlasam, ağlasam sesimi duyar mıydın mısralarımda? Çünkü anlatamıyordum. Neylersin? Ayrılık sevdaya dahilmiş. Bir gün anlarsın. Mutlu aşk yokmuş. Hadi git şimdi. Hoşça kal. Artık sen de herkes gibisin. Yokluğunda bulurum seni. Gelme artık. Neye yarar?